Rüyada beyaz kedi görmek rüya sahibinin yakın zamanda hem iş hayatında hem de aile hayatında birçok problemle karşılaşacağına ve tüm bunların üstesinden gelmekte zorlanacağına, büyük bir sabır göstererek bu zorlukları aşacağına ve genişliğe, ferahlığa kavuşacağına delalet eder. Rüyada beyaz kedi emzirmek. Rüyada beyaz kedi emzirmek kişinin yıllardır uğraşarak, büyük çabalar göstererek edindiği mal ve mülkü sevdikleriyle, ailesiyle paylaşmaktan çekinmeyeceğine ve onların da faydalanması için elinden geleni yapacağına delalet eder. Rüyada beyaz kediyle konuşmak. Rüyada beyaz kediyle konuşmak rüyayı gören kişinin kafasında dert ettiği, sürekli düşündüğü bazı konular olduğuna, kişinin sabrı ve büyük çabaları ile bu sıkıntıları çözeceğine ancak bu süreçte çevresindekilerden de yardım alacağına işaret eder. Rüyada beyaz kedi yavrusu sevmek. Rüyada beyaz kedi yavrusu sevmek kişinin bazı hatalar yapacağına ve bu hatalar yüzünden işlerinin ters gideceğine, birçok problemin ortaya çıkacağına, büyük bir pişmanlık duyacağına, zor ve mutsuz geçecek bir sürece işaret eder. Aile bireylerinden bazılarının bugünlerde çok büyük zorluklar içinde olduğuna da yorulur. Rüyada beyaz kedi yavrusu görmek. Rüyada beyaz kedi yavrusu görmek kişinin iş hayatında meydana gelecek sorunlara ve maddi kaynaklarda azalma olacağına, rüya sahibinin borçlanmaya gideceğine ancak bir türlü durumu toparlayamayacağına ve endişeli günler geçireceğine, çok mutsuz olacağına delalet eder.